Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine bir korku oyunuyla karşınızdayım. Bu tür videoların devamını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın. Oha birader, sese gel.
Sese doğru.
Arkadaşlar büyük sıkıntılı olaya giriyoruz şu an. Saat sabahın 5'i, evdekileri uyandırma riski var. Yani o derece. Oğlum bak harbiden çok sıkıntı. Geri dönemiyoruz mu lan? Neyse tamam dur. Ananı sikeyim. Bismillah. Ya ne oluyor yine ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Birader. Oynuyor ha. Kaldır şunu oğlum. Kaldır şunu oğlum. Korkuyorum Allah ananı sikeyim. Bu köy tarihi bir Türk Rum köyüdür. Köylüler köyün terk edilmesine neden olan olayları anlatmak için köyün çeşitli yerlerine çeşitli notlar bırakmışlardır diyor. Hacı. Bak buraya gelince dualar yükselmeye başladı. Oraya gitmem lan. Oraya gidersem piçim. Al işte. Mecbur. Pantelion Kilisesi. Bağırttırmayın beni. Köyde canlı hiçbir şey kalmıyor. Geceleri ezan sesleri geliyor. İnsanların yüzleri aynaları yansımıyor. Köy sürekli ya odun ya da kan kokuyor. Ağaçlar kurudu, kadınlar hamile kalamaz oldu. Oğlum harbi çok sıkıntı arkadaşlar. Ananı sikeyim. Aha buyur. Karşıda cin var. Karşıda cin var ya. Oğlum bak. Korkuluklar falan korkutuyorsunuz beni ha. Harbi diyorum ha. Bebek var ha. Şşş. Bak tüylerim diken diken oluyor. Bebek lan bu. Ulu Cami. Tamam cami ise sıkıntı yok. Cami yani sonuçta cami. Bizi korurlar değil mi? Sağ adımla girelim. Dur sağ adım. Şöyle sağ ile girdik. Kapat kapıyı. Kapat sikerim şimdi. Anahtar var. Ananı sikerim senin bak. Orospu çocuğu. Bak kalbim ağrıyor diyorum kalbim. Mezarlığın anahtarını aldık. Ya bu durumda mezarlığa gideceğiz. Ananı sikeyim. Ya oğlum. Yeter la. Sikeceğim şimdi la. Al işte. Bunlar yaklaşmış. Sizin soyunuzu sopunuzu Aha anahtar ve not var. Aldım baba. 83 numaralı evin anahtarı. Artık görev sende. Bu evdeki büyüleri çöz. Ritüelleri boşa çıkar ve lanetin kaynağını bul. Yok et ki köy bir daha bu karanlığa teslim olmasın. İmam Cemal. Ya ben niye büyü çözüyorum birader ya? Evet. 8 saat sonra. Bu oyun deneyimi klasik bir korku oyunu değildir. Gerçek bir dini ritüelim. Oğlum ne diyor lan bu? Şşş, alo.
Ne diyor oğlum?
Gel lan hadi gel. Ben de istiyorum. Güzel. Hazırsan yanına bir kağıt ve bir kalem al. Şimdi kağıdın üst boşluğuna ismini tersten yaz. Bu kağıt.
Ne oluyor amına koyayım? Neyse. Tamam hadi aldım say. İsmimi tersten yazdım zaten. Efe am. <laughs> Tersi de Efe. Çok hızlı bir şekilde 10 ile 20 rakamlar arasında aklına gelen ilk sayıyı kağıda yazmanı istiyorum. Tamam yazdım. İstenenleri yaptıysan oyuna geçebiliriz. Oyuna başla. Arkadaşlar 13'ü tuttum. 13. Korunmak için namaz. Saat 3. Birader. Oda düzensiz toparlamadan dışarı çıkmak doğru olmaz. Kitapları yerine koymalıyım. Koydum abi, aç.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Baba şu eve bir bar amına koyayım. Kameralar ne oğlum? Ev kurallarına uymam gerek. Terlik giymeden olmaz. Terlikleri koklayarak giyiyor abi. Abi niye kokluyorsun terlikleri? Giy artık. Bu tablolar ne? Rüyama girecek ya. Oğlum harbi rüyama girecek ha. Bura nere? Siktir git. Ver tüfeği, amına koydum seni, bekle. Evet uyuduk. Pazartesi. Olaylar gümbür gümbür. Amına koyarım ha şimdi.
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
Ne oluyor oğlum bak ya. Bak Allah çarpsın ses geliyor ha. Gerçekten mi geliyor anlayamıyorum ya. Ananı sikeyim. Kamera altıma sıçırttı beni de. Bu bebek ne birader, burada bir bebek. Anahtar nerede? Orospu çocuğusun sen.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء.
Gir gir gir, odaya gir, odaya gir, odaya gir. Kapat kapıyı. Kapat. Anahtar nerede oğlum harbi? Anahtar nerede? Yat amına koyayım, anahtar yok. Kapatmayın lan şu kapıyı. Aha. Sıçana yılan bile dokunamaz. Bak sıçana yılan bile dokunmaz. Orada istediğini yap. Ben sıçıyorum. Şuraya birinci safe, buraya ikinci safe bölge. Okey. Gelin amına koyayım. Gel. Alayınız gelin lan. Köpekler. Hadi kesin bir şey olacak. Allah'ım yarabbim. Aha ya oğlum.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء.
La sikerim ha. Ne oluyor oğlum yine la? Bir durun oğlum, çekmece arıyorum ya. Dur la. Arkamı dönmeye gelmiyor ya size. Kapat. Bak ya. Siktir gidin oğlum. Kapı açılmıyor ha. Anahtar benim orospu çocuğu, ne oluyor? Ya bak ne oluyor oğlum yine ya. Bir sakin la. Al işte. Oğlum tuvaletin ışığını patlatmışlar. Arkadaşlar burası artık güvenli bölge değil. Burası artık güvenli bölge değil birader. Evet kapı açılmış. Ne hikmet ne iş.
Anahtar burada da değil. Yat abi. Çarşamba. Ne oluyor şu an? Ananı sikeyim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tuvalete girerim, tuvalete girerim, tuvalete girerim. Allah çarpsın tuvalete girerim. La ben... Oğlum tuvalete! Tuvalete sakın girme Efe. Tuvalete sakın girme. Tuvalete sakın girme. Oğlum tuvaletten kaplan sesi çıkıyor. Kapat. Kapat, tuvalete kaplan girmiş.
Bismillah.
Lan ne oluyor amına koyayım? Ne oldu oğlum? Yavaş yavaş. Kapı kırıldı orospu çocuğu, yavaş ol ya. La oyun durdu. Oyunu durdurdular. Allah çarpsın ben durdurmadım, yemin ederim. Bak Kur'an nimet çarpsın ki ben durdurmadım ha. Oyunu durdurdular. La buraya da mı geldiler oğlum beyler? Şşş. Namazımı kıldım oğlum. Ananı sikeyim. Gel. Gel gel. Amına kodumun çocukları. Yok abi, anahtar manahtar yok amına koyayım, yok. Yat uyu ya. Sikeceğim şimdi ya. Sessizlik var ama bu sessizlik hiç hayra alamet değil. Hoş amına kodumun oğlu. Kırıldı kırıldı, bir şeyler kırılıyor, bir şeyler kırılıyor. Bak oğlum ev emanet emanet, ben misafir olarak geldim. Kırmayın, tamam mı? Benden bilinecek sonra. Ay amına çakayım. Kırmayın amına koyayım. Kırmayın ya. Bu bebek ne ya? Bismillah.
بسم الله الرحمن.
Bak yine bir şeyler oluyor oğlum. Kırarım ha yine. Adamı delilendirmeyin. Sikerim yani. Yat uyu direkt, yat uyu direkt direkt direkt. Mübarek gün. Bugün mübarek gün. Cuma'ya gideceğim ben namaza. Bana hiçbir şey... Ezan okunuyor bu arada, hiçbir şey yapamazlar. Ezan okunuyor. Ezan okunuyor, hiçbir şey yapamazsınız lan. Oğlum bak sabah ezanı. Vallahi de hiç... Oğlum bak tüylerim diken diken oluyor ha. Kapatma ışığı, sikerim seni bak. Yavşak.
Bak vurma oğlum, ezan okunuyor ezan. Kur'an çarpsın ezan okunuyor, bir dur ya. Kapıyı kırdınız ama. Ezan okunuyor, hiçbir şey olmaz ki. Ezan, ezan. Allahu Ekber. Tamam abi gir, ezan okunuyor, hiç sıkıntı yok. Bak rüyama girecek bu posterler ne, rüyama girecek. Öldürmüşler kadını da, kan yapmışlar. Yat abi yat ya. Ezan okunurken yattık ama Allah affet. Hala ezan okunuyor la. Oğlum. Gene. Yine. Sizin ben sülalenizi. Allah çarpsın oynuyor.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء.
Yemin ederim. Tuvalete gireceğim şimdi bak ya. Bekle geliyorum, bekle. Bekle, aynı şekilde beni de oynat adamsan. Gir çabuk. Gir çabuk odaya gir. Çabuk odaya gir. Bak ya. Yat oğlum yat ya. Vallahi bunlarla uğraşılmaz ya. Benim ne işim var oğlum bu evde ya. Ya gene ışık kapalı. Işığın amına koymuşlar ha. Sikerim. Bu kapı mı açılıyor? Nere açıldı oğlum? Ne oluyor şu an? Ne oluyor şu an? Gir baba gir, içeri gir, sikerim gir. Oğlum yat, kapı kapanmadı ha. La kapı açılmış oğlum. Oğlum kapı açılmış. Ne iş? Kapı açılmış. Sıçtık ha. Net. Allah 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 Allah. Senin ben ananı sikeyim. Kaldık, mahsur kaldık burada. Mahsur kaldık, amına çakayım. Oğlum ne oluyor ya? Lan ne oluyor oğlum ya? Oh! Bu ne oğlum? Annabella geldi. Tipini kılığını sikerim senin bak. Yavşak. Ben bunu arkamı dönmek istemiyorum da. Açın kapıyı, aç aç. Ananı sikeyim arkadaşlar, fena. Senin sülalene. Oğlum harbi tokatlarım seni lan.
Aç kapıyı aç birader, aç aç. Ananı sikeyim, bebek yok, bebek yok, bebek yok. Bebek gitti, bebek gitti. Arkadaşlar bebek kayboldu, fena. Oyun durdurdu. Allah çarpsın ben durdurmadım ha. Bak bak kendi kendine yapıyor bir şeyler. Kur'an çarpsın ben. Oyundan çıktı. La sikerim şimdi yapacağınız oyunu ha. Oğlum abi böyle oyun mu olur kanki? Harbi diyorum bak ha. Senin sülaleni
حسبي الله ونعم الوكيل.
her yeri indiriyorlar. Her yeri indiriyorlar. Her yeri.
حسبي الله ونعم الوكيل.
Oğlum arkadaki ses ne ya? Gülme orospu çocuğu, gülme. Senin ananı sikeyim. Gel gel. Gelmezsen orospu çocuğusun gel.
حسبي الله ونعم الوكيل.
Bebek gitmiş. Bebek gitmiş. Ben yatmaya gidiyorum ya. Harbi yatmaya gidiyorum kanki ben ya. Kaplan ne ala? Kaplan geliyor ya. La oğlum bak. Siktir ol git senin sülaleni. Koş oğlum koş. Sikerim ha. Vereceğiniz jumpscare'i sikeyim. Gir yatıyor oğlum, uğraşamam ya. Git yatıyor ya. Yat amına koyarım, yat ya. Of. Hoş. Lan yavaş yavaş. Anneniz yok. Anneniz yok. O anneniz yok. Haberiniz olsun. Amına kodumun oğlu. Sen ne yapıyorsun la burada? Hani yoktun daha yeni? Puşt. Oğlum. Evin içinde kaplanın ne işi var ya? Nazar boncuğu ben şurada gördüm sanki. Nerede gördüydüm? Bir odada vardı. Heh. Aldım abi nazar boncuğunu. Hadi gelin şimdi bana bir şey yapın göreyim. Bana zaten bir şey yapamıyorsunuz da işte. Anca etrafa zarar veriyorsunuz amına kodumun.
بسم الله.
Gel gel. Gel senin amına kodumun oğlu gel. Aha. Nazar boncuğu.
Oo oğlum burada açılmış. Bura açılmış. Kanlı manlı ha. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sabah okula gitmem gerektiği için akşam vaktinde çekiyorum bu sefer. Evet arkadaşlar. Sesler mesler geliyor birader. Sıkıntı. Dur abi, dur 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 dur. Koşmayın koşmayın oğlum. Koşmayın oğlum. Yat abi yat. Vallahi yat, sıkıntıya giriyoruz yani. Ana banyo açılmış lan. Kur'an çarpsın banyo. Aha. Yürüme sesleri. Lan. Alkış sesi falan geliyor oğlum. Ne iş lan? Ne dönüyor bu evde oğlum? Aha arkadaşlar, odanın anahtarını sonunda bulduk. Aha bebek ağlıyor birader. Bebek burada. Başka bebek yok. Bebek dur bebek. Ağlamayın oğlum. Aha açtım lan. Orospu çocuğu. Köpek geldi. Köpek geldi. Hoşt hoşt. Hoşt. Sülalene. Arkadaşlar büyü odasına geldik. Bunlar ne oğlum? Bunlar ne oğlum? Allah hoşt. La köpek geldi oğlum. Gel oğlum. Abi şu elmalar soğanı ver de köpeğe verek oğlum ya. Azdı köpek azdı. Tamam. Şimdi o kapıdaki şeye göre bunları sülalene. Arkamı döneyim mi? Arka. Hoşt. La git lan. Ne oluyor oğlum ya? Şimdi o aşağı ineceğiz, o kapıya göre bak. Orospu çocuğu. Bismillah. Oğlum ne oluyor lan? Ne iş çeviriyorsunuz lan burada? Kapı kapandı beyler. Bebek geliyor ha. Aç kapıyı aç, sikeceğim ya. Oğlum nereye düştük biz ya? Alt tarafı büyü bozacağız var ya, olan şeylere bak ya. Bunları sikeyim.
أعوذ بالله. بسم الله الرحمن.
Adamsanız gelin lan. Gel gel gel, amına kodumun oğlu gel. Gelmezsen adam değilsin, gel. Bir büyü için bir mezar yok edilir mi? Eğer merhamet kalmaysa evet. Mezarda eksik 6 kemik mezarda olmalı ki ceset yerinde rahat uyusun. Aha 6 tane bunları mezara atacağız abi. Anladığım kadarıyla. Heh, içinde de var.
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم.
İllallah, la ilahe illallah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بعدد كل داء ودواء وبارك وغير كثيرا.
Ne oluyor şu an? Geri gömüyoruz abi. Yeniden gömdük mezarı. Ben şu an büyüyü reddettim mi? Reddetmiş olmam lazım ha. Çünkü ananı sikerim bak oğlum, yeter lan. Gelme lan. Lan vallahi gelmeyin oğlum ya. Allah çarpsın ha. Kesin jumpscare yiyeceğiz ha. Orospu çocuk. La eve ne olmuş? Oğlum ev değişmiş la. Senin ananı sikeyim. Kapı mı kapanıyor, kapı mı açılıyor anlamadım. Oğlum var ya, yapacağınız iş sizin bu kadar olur yani. Oğlum bizim Bodrum'da işimiz bitmedi ha. Harbi diyorum. Boşu boşuna geldik. Bodrum'a geri iniyoruz şimdi. Bebek ağlama bebek, ne olur ağlama. Bebek ağlama. Bebek ağlama ne olur. Bura nere oğlum? Onanı sikerim bak. Ya ne oluyor oğlum bak ya. Gidin ya. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Kaybol lan. Ne yapacağım, ben mi yatayım abi? İsteyin ben yatayım buraya ya. Ben mi bunların üstüne gideceğim oğlum lan? Orospu çocuğu. Yavaş yavaş. Ananı sikeyim seni. Bir gün sonra. La yavaş oğlum, kapı kırıldı lan.
Açın kapıyı!
Aha.
Açın kapıyı!
Açamıyorum, öldüm oğlum, aşağıdayım lan.
Oğlum her yer kan içinde.
Aşağıdayım, yardım edin. Zira ölüm perdeyi aralayan ilk hakikattir. Cinler bizim etrafımızda. <laughs> Oğlum arkada <laughs> arkada niye zombi var lan? Oyuna başlarken aklından geçen ve kağıda yazdığın sayı buysa. Bok bu. 13 lan 13. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tür korku oyunlarının devamını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.